Artık koronanın K'sini dahi duymak istemiyoruz. Hepimiz şehrimizde sosyalleşmeyi, sokağa çıkmayı, sahile inip martıların seslerini dinlemeyi ve denizin kıyıyla tatlı tatlı fısıldaşmalarını duymak istiyoruz, görmek istiyoruz ve limana inip bir bardak çayı yudumlamak istiyoruz. Biliyorum o günler çok kısa bir zaman sonra gelecek. Hepimiz moralimizi dingin tutalım, yarınlara umutla bakalım ve sevgimizi ve dostluğumuzu yüreğimizde taze tutalım. Çünkü korona sonrası o kadar güzel birbirimize sarılacağız, o kadar güzel birbirimizi özledik diyeceğiz ki korona bize aslında birbirimizin ne kadar kıymetli, sosyal hayatın içerisinde en sevmediklerimizin bile hayatımızda sağlam yeri olduğunu hissettirdi mi? Evet, hissettirdi. Şimdi özlediğiniz Tekirdağ sahiline ben sizleri alacağım. Bugün Tekirdağ sahili nasıldı? Hiç kimse yoktu. Sağlık Bakanlığı'nın önerilerine herkes uyuyor, sağlıklı kalabilmek adına evinde kalıyordu. Tekirdağ sahili inlere ve cinlere teslimdi. Ve ben de lambadaki cin olarak dedim vatandaşlarım Tekirdağ sahilini özlemişlerdir. Bir ineyim, onlara bir sahil turu attırayım. Buyurun hep beraber güzelce koltuğunuza oturun. Hiçbir şey düşünmeyin. Koronadan uzaklaşın. Ekranınızı mümkünse televizyona yansıtabiliyorsanız görüntüleri televizyonunuza yansıtın. Müziğin güzelliğine kendinizi kaptırın ve Tekirdağ sahilinde o azgın dalgaların nasıl da insanlara sizi özledik, biz de sizi özledik. Martıların çığlık çığlığa hadi insanlar sizi özledik, bu hastalığı bir an önce atlatın da gelin demelerini ben ne yaptım? Görüntüledim. Keyifle izleyin.